Ha?
Şu an çekiyorum.
Çekiyor mu?
Evet, şu an Atevek içme videosu çekiyoruz.
Dakika sayıyor mu?
Dakikalar sayıyor.
Evet, gençliğimizde çok içerdik. Bugün ATV'den sigara içme deneyimini tekrar yıllar sonra yaşayacağız. Bu sarmaşık gibi bir ağaç. Bu ağaç bu şöyle kuruyor ve bunu sigara gibi yakıp içiyoruz. Bu gariban sigarası işte. Paran olmayınca sigara içemeyince gençliğimizde, çocukluğumuzda bunlar çok içerdik. Evet, ağaçtan sigara.
Bana bakmayın, ben içmiyorum.
Ben içiyorum vallahi, YouTube'da görürsünüz.
Gerçekten sigara gibi her şeyiyle ya.
Aynen.
Ortası delik bir duman geliyor. Çabuk bitmiyor.
O çektiğin yeri de göster.
Sönmez öyle kolay kolay. Güzel içilir.
Kenara koy, öyle durur. Yanar yanar yani.
Aynı sigara gibi yani.
Ağzını çek bakayım. Bir şey olmaz. Bu ağaç.
Alışma bakalım sigaraya. Sonra sigara alıştırır demesinler.
Çek çek.
Dumanı içine çekme.
Oo, yakışıyor gavur.
Apçam tüttürüyor. Ana, bunu anasına anasına sanasına.
Vay, çok içtik bundan zamanında ya.
Oh.
Evet. Böyle uzun bak, sigaraya bak işte. Upuzun sigara. Bitmez görmez.
2 metre var.
Eyvallah ya. Upuzun sigara, 2 metrelik sigara. Kır kır iç.
<laughs> Sabahtan akşama kadar içen.
Herkese tavsiye ederiz.